Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Boca düzenleme videosu çekiyoruz. Bayağı da Toca Boca dizisi çekmiyorum yani. Bir ay falan olur, bilmiyorum. Kaç ay oldu? Ee, çok istendi parti. Part kaçtı bilmiyorum. Part üçü çok istemiştiniz. Ama çekemedim maalesef. Ben de e, yeni bir diziye başlamak istedim. Bu dizimde Play Mods'tan yükledim, Happy Mod'dan güncelleme olmuyor bende. Güncel, bir kere güncelledim ve her şeyim silinmişti o zamanlar. Ben de böyle yaptım. Bu odayı yani e, bu odayı Toca Boca Ece'den baktım.
Dediğim gibi Toca Boca Ece'den baktım. Ee, inşallah Toca Boca Ece'nin önüne çıkmıştır bu video. Yani o da tamamen kendi fikrim değildi. Burada ise banyonu yapıyorum. Çok kararsız kaldım banyoda. Ama e, ilk yaptığım güzeldi bence. Burayı pek ne oldu? Burayı pek beğenemedim. O yüzden e, ayna koymak yadımdan çıktı. Bitki falan koyuyorum işte. Hani duşun önüne bir şey koydum ya, ismini unuttum onun. Onu pek beğenemedim. O yüzden onu sildim. Yani şu tuvaletin yanına koyduğum şeyi de sildim. Böyle oldu. Bundan çıkarıyorum ve koyuyorum. Biraz yer değiştirme ediyorum. Burada e, yine deniyorum. E, burada hızlandırabilirsiniz zaten. Burada abinin odasını yapacağım. Bir tane kızın bir tane a, bir tane kızın bir tane abisi var. Hmm, işte ne söyleyeyim ki? Aşağı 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 birinci katı tanıtmamı isterseniz yorumlara birinci katı tanıt ya da alt katı tanıt dersiniz. Burada bayağı fikirleşiyorum ama bulamıyorum. Sinirlerim bozuldu. Burada e, televizyon çıkarıyorum, olmadı ama pek beğenemedim. Ee, yani abinin odasını pek beğenemediğim için orayı silip yeniden yapıyorum. Bu kadardı. Bay bay.